Peki sosyal medyadan görüştüğün arkadaşların vardır bu işi yapanlar. Sorunlar nelerdir size göre? Yani az buçuk anlatıyorsun, yem konusunda sıkıntımız var vesaire ama farklı sorunlar da geliyor mu sana? Bir de hayvanların veterinerlik masrafları ne kadar? Bunlar tamam her şeye dayanıklı ama illaki zaman zaman sıkıntılar oluyor veya rutin aşılamaları oluyor. Devletin desteklediği aşılar var. Devlet küçükbaşı destekliyor mu? Ne kadar destekliyor?
Burada biz hayvanlarımıza mutlaka 5-6 tane koruyucu aşı yapıyoruz. Bunlar veba, çiçek, brusello, işte gavuzlama, enterotoksomin gibi. Bunlar grip ve işte Covid-19'un aşısı gibi hastalıklardan, virüslerden bu hayvanları koruyucu aşılar. Bunlar olmazsa olmazımız. Eğer yapmadığımız takdirde Allah muhafaza bir çiftliğimize çiçek gibi bir hastalık girdiğinde büyük büyük zararlarla karşılaşıyoruz. Yani hayvanımızın tamamında telef olması söz konusu.
Telef olmasını.
Devletimiz küçükbaş hayvancılığa destek veriyor. Hayvan başı 30 lira. Bunun 4-5 lirasını birlik kesiyor. İşte bize gelen 25 lira oluyor. Bu da bizim bütün veterinerlik masraflarımızı rahat bir şekilde karşılıyor.
Peki veterinerle buluşmalarınız nasıl oluyor? Aylık mı görüşüyorsunuz? Haftalık gelip gidiyorlar mı onlar, yoksa siz çağırınca mı geliyorlar? Genelde siz biliyorsunuzdur mutlaka ama.
Genelde ilçe tarımın kendi bir takvimi var. Olası böyle bir bulaşıcı hastalık olmadığı sürece onlar kendi takvimini uyguluyorlar. Mevsimine göre küpesini vuruyorlar, aşısını yapıyorlar. Onun dışında da bizim bir sorunumuz olduğunda da gerek ilçe tarımdaki arkadaşlarla, veteriner abilerle, gerekse özel veteriner arkadaşlarla konuşuyoruz, çözüme ulaştırıyoruz hastalıkları.
Yani bir sorun olduğunda siz çağırıyorsunuz ama genel olarak siz de takip ediyorsunuz.
Evet.
Aşılamayı ilçe tarım görevlileri mi yapıyor yoksa sizin kendinizce yaptığınız aşılar var mı?
Büyük çoğunluğunu ilçe tarım yapıyor koruyucu aşıları. Böyle enterotoksemin gavuzlama aşısı veya ek aşılar olursa da biz kendimiz de yapabiliyoruz.
Evet, kendiniz de yapabiliyorsunuz.
Evet.
Kendi çiftliğimizin, işletmemizin veterineri zaten biziz diyorsunuz.
Biz hem veterineriz, hem ebeyiz, hem çobanız, hem babayız, hem de tarımla, çiftçilikle uğraşan tarımcıyız yani.
Böyle bir hayvanın hasta olmadığını veya daha sağlıklı olduğunu nasıl anlıyorsun sen?
Biz hayvanın tüyünden, özellikle tüyü parlaksa, hoplayıp zıplıyor, neşesi yerindeyse, yemesi içmesi iyiyse, böyle yüzleri diken diken değilse, mesela kulaklarınızı ellediğimizde soğuk değilse, biliyoruz ki o hayvanın neşesi yerinde. Zaten biz bu işi hani çocukluktan yaptığımız için şöyle baktığımızda hayvanın rahatsız olup olmadığı hemen gözümüze çarpıyor yani.